Biri bir, bir birim var diyelim ki. Buraya adam yetiştiriyor. O mu yetiştirecek? Ona biz ücretini mi ödeyeceğiz? Bugün iş önemli bir protokole imza atmaya burada bir araya geldik. Bizim yönetim kurulu üyelerimiz ve değerli işkur yöneticileriyle birlikte. Üyelerimizin talep ettiği nitelikli iş gücünü bir şekilde şehrimizin depremden etki gördüğü aşamadan bugüne e, şehir dışına çıkan insanların geri gelmesini sağlamak ya da buradan nitelikli insan yetiştirmek amacıyla iş kurun düzenleme olduğu, ticaret sanat odasında dahil olduğu bir iş programı bu. nitelikli iş gücü yetiştirme programı olarak e, projenin ismi. Biz de burada Malatya Ticaret sanayi Odası olarak duyarlı bir şekilde iş birlikte bu projenin Malatya'da nitelikli insan yetiştirme anlamında önemli olacağını inancımız tam. Bugün burada bir arada bu protokolla beraber iş Kur bünyesinde bizim odamız ve iş Kur bünyesine müracaat edecek üyelerimizin e, bu noktadaki personellerinin nitelikli hale dönüştürebilmeleri için eğitim programları düzenlenecek. E, süreci birlikte mail mesaj noktasında üyelerimize duyuracağız. E, ve bu işin gerçekten Malatya'ya faydalı olabileceğine inancımızla hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Değerli müdürlerimize, müdürümüze ve değerli müdür yardımcılarımıza teşekkür ederiz. Malatya'da umut ediyoruz ki birilerinin daha farklı iş kollarında kendini geliştirip nitelikli bir şekilde ekmek yiyebileceği bir atmosfer yaratırız. Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, bugün burada iş gücü piyasasının ihtiyaçlarına uygun nitelikli personel ihtiyacını karşılamak için fakat genel müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu projenin imzası için bir yerde bulunmaktayız. Bu projemiz hem iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu nitelikli personelin temini konusunda bize faydası olacak. Hem de bizim vatandaşlarımızın iş gücü piyasasına girmesini kolaylaştıracak. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ülkemize ve ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hayırlı olsun.